Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bir önceki videomda anlattığım havlu kenarı kayalarımdan sonra şimdi şu üst kısımdaki süslemeye geçiyorum. Öncelikle beyaz ipimizi e, makaradan kesmiyoruz yine arkadaşlar. Çünkü o bize lazım. Şöyle düğümümüzü bakın şu alttaki renkli e, zürafamıza düğümümüzü atıyoruz. Şimdi şu kenarlarda bıraktığımız e, pırpırtlarımıza hepsine teker teker sıramızı geçiyoruz. İpimizi yani bu şekilde köşeye geldik yine bu şekilde köşemizi de dönelim aşağıya doğru. Şimdi ikinci sıramız olan üst sıramızı geçelim. Bu ipimizi kesmemiştik makaramızdan. Ee, iğnemize şuradan keselim belli mesafede kullanacağımız ip kadar tabii ki de. Uzunluğunu siz ayarlayabilirsiniz. Zaten bir büyük ip yetiyor ona. Şimdi buradaki püf noktası bakın. Bunu e, uzun bıraktığımız için bir daha burada şey yapmıyoruz. Ekleme yapmıyoruz. Şöyle boşluğumuza bir tane minik bir pırpırt. Bakın yukarıya çıkıyoruz. Tekrar aynı boşluğa geçiyoruz. Bu tavşan kulaklarımızı yapıyoruz burada. Her birinde birer tane tavşan kulağı. Biz tavşan kulağı diyoruz bunlara. Bazıları kuyumcu kafesi, farklı farklı isimler kullanabiliyorlar. Teknikler, teknik isimler. Ben tavşan kulağı diyorum buna.
Aralarda minik minik boşluklar bırakıyorum. Çünkü bir sonraki sırayı geçerken oralara ihtiyacım var. Hiç boşluk atlatmadan hepsine birer tane yapıyorum. Bu havlu modelime yaklaşık altı tane video çektim. Onar ve on beşer dakika aralığıyla. Hepsini kanalımda paylaşıyorum zaten. Bütün yapım aşamaları, gülleri, kayaları, kayalarının sayıları hepsini altı, beş, beş belki de altıncı videomdur. Evet, altı videoda ancak havlumuzu tamamlıyoruz. Çok uzun videolarda çekmek istemiyorum. Sıkıcı olmasın diye. İnsanlar sıkılmasın. İpimi çift kat koydum iğneme. Biraz uzun ip istiyordum burada çünkü. Bakın bu şekilde böyle devam ediyorum. Bu modelim çok güzel bir model. Çok beğenilen bir model. Bundan beş altı tane belki de yapmışım müşterilerime. Hele de bu açık turkuaz yeşilinden çok güzel oluyor. Böyle çok uçuk bir turkuaz. Havlumun gülleri de zaten öyle olduğu için bu renkte çok hoş duruyor. Bazı modeller bazı renklerle çok gerçekten çok e, değişik ve hoş duruyor. Bazı renkte, bazı modeli bazı renkte de yaptığım hiç güzel durmuyorlar. E, Modelle renk uyumu çok önemli benim için. Buna çok özen gösteriyorum. Genelde müşterilerim havluları gönderdiği zaman hangi modeli hangi havluya ben e, renkleri renk tonlarına göre kendim uyguluyorum. Çok fazla e, müşterilerim karışmıyor bana bu yönde. Çok sağ olsunlar. Bakın bu şekilde birinci sıramızı geçtik. Ee, şöyle sizlere ikinci sıramı da göstereyim arkadaşlar. Bir daha video çekmeme de gerek yok ikinci bir videoya. Şöyle turkuaz ipimizi iğnemize bir geçirelim. Bakın bu şekilde. Şuraya önce zaten ipimizi bir gizleme yapalım. Tekrar küçük bir pırpıt. Yukarıya çıkıyoruz. Tekrar aşağıya iniyoruz. Şu fazlalık ipimizi de keselim sıfırdan. Bunu zaten içeriye gizledik. Şuraya düğümü gizledik. Bakın hiç düğümlerim belli olmuyor gördüğünüz gibi. Şimdi ipimizi arkadan alıp şu e, aralardaki boşluklara ipimiz arkada kalsın. Geçme ipimiz. Bakın şu şekilde.
Tekrar yukarıya çıkıyoruz. Bakın ipimizi arkadan geçiriyoruz. Arkada iplerimiz belli oluyor. Bu zaten e, modelimizin arka tarafı olduğu için belli olmak zorunda. Ön kısmından belli e, gösterme yapmayın. Şimdi yine aynı şekilde her bir boşluğa birer tane tavşan kulağımızı yapalım. Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi ben havluyu havlu kenarına havluya yapmıyorum. Elimde yapıyorum. Havlum tertemiz orada duruyor. En son dikim aşamasına geçiyorum. Hiç havlum deform olmuyor, kirlenme olmuyor. Çünkü el işi sürekli elinde al, yer koy, al koy, bir şekilde deform oluyor ama bazı modelleri havluya yapıyorum. Söylemiştim daha önceki videolarımda yine. Bazı modeller e, havluya yapılması gereken modeller oluyor. E, onlar da çok nadir sayıda oluyor zaten. Mesela bundan sonra bitir başlayacağım havlu modelim havluya olacak. Ama biraz zorluyor beni tabii havluya olduğu zaman. Çünkü havlu hep elinde, büyük bir havlu oluyor. Bu modelimin e, e, küçük havlusu da var. Onu da yapacağım bu büyük havlum bittikten sonra. Onun da sayıları genelde havluya göre ayarlamasını yapıyorum. Şu anda sayı veremem size. Analı kızlı bir havlu modelim bu. Şöyle bakın ne kadar güzel, hoş duruyor. Arka kısmı bu şekilde. Şimdi bu e, tepeye çıktığımız zaman kayamızın tepesine burada üç tane tavşan kulağı yapalım. Daha bir hoş belirti olsun burada. Köşe başları çok önemli. Şöyle aradan da bir düğümler olmasa.
Bunları birazcık da büyük yapabiliriz. Daha belirgin göstersin e, kayamızın üst kısmını. Köşe başı olduğu için belirgin olmasına bir mahsur yok. Bakın. Şimdi yine sol taraftaki işlemin aynısını aşağıya doğru inerek yapıyoruz. Bu süsleme kayamızı gerçekten değişik bir hava veriyor kayamıza. Sade kaya çok nadir yaparım. Genelde kenarlarına mutlaka bir süslemeler yaparım. Bazılarına minik minik kayacıklar e, yaparım. Bazılarına e, böyle bu şekilde. Her yaptığım modele farklı bir şey uyguluyorum yani. Kenar süslemesi çok değişik bir hava veriyor havlumuzun kayalarına. Sade kaya modelini sevmiyorum ben. Yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Epeyce bir uzun video oldu. İsterseniz inşallah sıkılmadan izleyebilirsiniz. Ama mecburen anlatmak zorundaydım bu hepsini. Çünkü çok soran arkadaşlar oluyor. Mesaj çekiyor. Hepsine de cevap veremiyorum bu arada. Bakın. Şöyle hafif toplanmasını da engelleyelim. Bakın arkadaşlar, ne kadar hoş bir süsleme. Kayamıza değişik bir hava kattı. Bakın. Şurası üst kısmı.
Ee, böylelikle havlumuzun kayalarını da bitirdik. Şurada birazcık daha işim kaldı şu tarafında. Orasını da bitirip havluma dikeceğim. Şu kesimini de sizlere göstereyim. Bakın. Şöyle sıfırdan bakın. Arka süslemeyi yaptığım videolar zaten var bir önceki videolarımda. Şu kısma süslemeler yapıyorum. Biliyorsunuz resimlerimde de gördüğünüz gibi. Bu şekilde bu tarafı, sonra şu tarafı, şu fazlalık olan bölümü zaten alıyorum buradan. Bu şekilde yani ikizlerimizi ayırıyoruz bir nevi. Bu şekilde bu tarafı havlumuzun arka tarafı, bu taraf ön tarafı. Bu şekilde havlumuza süslememizi yaptıktan sonra dikeceğiz inşallah. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. İyi günler sizlere.